Yıl boyunca gerçekleştirilen ve Türk kültürünün izlerini taşıyan bütün etkinliklerin fotoğraflarımızı konu olarak belirlediğimiz yarışmamıza birbirinden kıymetli eserler geldi. Yarışmaya 1799 kişi katıldı. Toplam 82 fotoğrafa ödül verildi. Dijital kategoride, drone kategorisinde yine birincilik, ikincilik, üçüncülük ve 3 mansiyon. Ayrıca Türk Dünyası Kültür Başkenti Bursa Özel Ödülü, Türksoy Özel Ödülü, Kurum Özel Ödülü, Süleyman Çelebi Özel Ödülü, Kırgızistan Sanat Adamı Toktabolot Abdu Momunov Özel Ödülü, Azerbaycanlı besteci Fikret Amirov Özel Ödülü olmak üzere toplamda da 6 adet özel ödül ve 64 adet de sergilenmeye değer fotoğrafa ödül verildi. Yarışmamıza katılan tüm fotoğraf gönüllülerine, tüm katılımcılara çok teşekkür ediyorum. Tabii yarışmanın neticesinde ödül kazanan kıymetli fotoğraf sanatçılarını tebrik ediyorum.